Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Lenovo marka bir laptopu U S B bellekten nasıl başlatırsınız ve BIOS ayarına nasıl girersiniz, bundan bahsedeceğim. Öncelikle U S B bellekten başlatmak ihtiyacı genelde Windows kurulumları veya Windows format atma sırasında ihtiyaç duyulan bir şeydir. Ee, diyelim ki bilgisayarınıza format atacaksınız veya FreeDOS bir bilgisayar aldınız, U S B bellekten başlatmanız gerekiyor. Şöyle bir U S B belleğim var. Buna Windows on veya on bir I S O dosyası yazdırmış olabilirsiniz. Bunu öncelikle bilgisayarıma takıyorum. Normalde bilgisayar ilk açıldığında Windows menüsüyle açılır. Şu an gerçi uyku modundaymış da ben makineyi kapatayım. Tekrardan açayım hızlıca. Şuradan bilgisayarımızı kapat diyorum. Makineyi yeni formatlamıştım. Windows hızlı bir şekilde muhtemelen açılacak. Lenovo yazısı geldi. Normalde BIOS'a girmek için kısa yol tuşlarını gösterir burada. Hangi tuşla gireceğinizi. Bakın bu şekilde sayfa açıldı. Tabii ben buradan başlamasını değil, doğrudan U S B bellekten başlamasını istiyor olabilirim. FreeDOS bilgisayar aldığınız zaman bazen doğrudan U S B bellekten başlayabiliyor. Başlamadığı durumlarda U S B belleği ilk seçmek için F ikiye basma, F on ikiye basmanız gerekiyor. Kimi zaman bu tuşa F N kombinasyonuyla başlat-, basmanız gerekebilir. BIOS'a girmek için de F iki tuşu kullanılır. Şu an bilgisayarımız tamamen kapalı. U S B belleğimiz takılı. Yapmam gereken şey bilgisayarın açma tuşuna basmak ve açılırken F on iki tuşuna basmak. Bakın doğrudan bizi Boot Manager ekranına gönderdi. Videomuzun ilki Boot Manager ekranı ile açmaktı. Şimdi buradan U S B belleği seçerek doğrudan U S B bellekten başlamasını sağlayabilirim. Bakın U E F I U S B Device A-Solid U S B yazıyor. Muhtemelen bu markası A-Solid. Burada da var. Bu ikisinden birine ok tuşu yardımıyla inerek üzerine. Bakın zaten burada yukarı aşağı change tuşu, ok tuşları, Enter'da seçme tuşu olarak gösteriliyor. Ben bilgisayar açılırken sürekli F on ikiye bastım. Bazen dediğim gibi şurada F N tuşlarıyla da çalışabiliyor. F N tuşuyla birlikte F on ikiye basmanız gerekebilir. Ben ilk önce F N kombinasyonuyla denedim. Olmayınca F on ikiye doğrudan bastım. Lenovo bilgisayarlardaki markasını da şöyle göstereyim. Lenovo laptoplarda genellikle F on iki açar burayı. Buradan tıkladığım zaman doğrudan U S B bellekten başlatır. Mesela bu ikinci sıradakini seçtim. Ee, şöyle Enter'a bastım. Birazdan bu, e, U E F I olarak hazırladığım için ilk önce Lenovo logosu geldi. Birazdan Windows yükleme ekranı gelecek. Yani bu şekilde hızlı boot yapabilirim. Tabi boot ekranına geldikten sonra kapatıp bir de BIOS'a girmeyi göstereceğim. Bakın Windows yükleme ekranı geldi ki bunda Windows on bir vardı. Artık Windows, e, on biri ileri ileri diyerek kurabilirim. E S C'ye basayım. Hayır diyorum. Makine yeniden başlayacak ama ben bu sefer F iki tuşuna basarak nereye gireceğim? BIOS'a. BIOS'ta da önceliği değiştirerek U S B bellekten açılmasını sağlayabiliyoruz. BIOS ekranı bu şekilde makinenin. Buradan Configuration tabı var. Information tabında genel bilgiler. Configuration tabında bazı ayarlarla ilgili açma kapama ayarları vardır. Security kısmında güvenlik ayarları ile ilgili. Bakın, boot kısmında da şu e, boot mode veya U E F I kısmında önceliği belirleyebiliyoruz. Bakın, Legacy veya U E F I kurulum yapabiliriz. E, bunu U E F I olarak hazırladığım için burada ikinci sırada olanı seçip ok tuşları yardımıyla aşağı iniyorum. F beş ile yukarı taşıyabilir, aşağı indirip F altı ile yukarı taşıyabilirsin diyor. Bakın, F altıya bastığım zaman yukarı çıktı. Daha sonra kaydetme tuşu F onmuş. F on ile kaydedip çıkabilirim. F, yukarı aşağı indirme tuşları genelde çoğu laptopta F beş ve F altıdır. Kaydetme tuşu F on'dur. Bunları bu şekilde. Ee, burada F altı, F beşe basarak tekrardan aşağı indirdim. F altı yardımıyla yukarı aşağı indirme kaldırma işlemlerini yapabiliyoruz bakın. Legacy kurulum yapıyorsanız buradan yine U S B belleği görmüş. Tabi biz U E F I kurulum yaptığımız için F i'yi seçtik. Buradan da F on yapıp mesela bunu yukarı aldınız. F on yapıp da yukarı taşıdığınız zaman U S B bellekten başlatır. Exit kısmında e, boot menüsünü fabrika ayarlarına döndürebilirsiniz. E, şurada Load Default Settings diyor. Varsayılan ayarlara döndürebilirsiniz. Daha sonra Save Change derseniz kaydeder ve çıkar. Kaydetmeden çık seçenekleri de var burada. Discard Change diye çık ve kaydetme gibi seçenekler bulunmakta. Ki zaten burada da altta kısa yol tuşlarının ne işe yaradığını vermiş. Anlatacaklarım bu kadar. Ee, bu videoda Lenovo marka bir laptopta şöyle tekrardan göstereyim. Ee, BIOS ekranına nasıl girersiniz? Boot menünün kısa yolu nedir? Yani şuradaki boot'un kısa yolu F on iki. Doğrudan buradan da hiç e, BIOS ayarlarını değiştirmeden U S B'den boot edebilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.